Kanser hastalığı dokuların kontrolsüz çoğalması anlamına gelmekte. Dolayısıyla burada kanser nedeniyle ameliyat edilmiş olan hastalarda bu işin tamamen ortadan kaybolması ve ameliyat sonrasındaki dönemde bir daha karşımıza çıkmaması belli koşullara bağlı. Bunlar kanserin türü, çeşidi, evresi ve ilk tanı konduğundaki yaygınlığıyla alakalı. Bazı kanser türleri ameliyata rağmen çok kısa sürede karşımıza tekrar çıkabilecekken bazı kanser çeşitleri erken dönemde özellikle yakalandığında ameliyattan sonra bir daha karşımıza çıkmayabilirler. Tabi burada en önemli şeylerden bir tanesi de kanser cerrahisi sırasında geride tümörlü doku bırakmamaktır. Ne gözle görülür ne de mikroskopik şekilde arkada kanser dokusu bırakılmadığı durumda kanser nüksünü ve riskini en aza indiririz.